Fenerbahçeli kardeşlerim için,
Fenerbahçeli kardeşlerim için de.
Fenerbahçeli kardeşlerim için bir şarkı hazırladım.
Heh, bu arada Abdülkerim abi sizden bir ricam olacak.
Ver şu şeyi.
Rica var, ben şarkı söyletme
Hocamın
Hayır hayır tamam sen söyleme.
beni.
mikrofonu nerede?
Ben Sinan abiden ve Abdülkerim abiden Sinan abiden ve Abdülkerim abiden şey rica edeceğim.
Dinle. Al bakalım al.
Dur hocam atma atma. Eğer hayır biz sırtımız dönük.
Onlar jüri olsun, jüri.
Evet ben döneyim.
Biz sırtımız dönük sana.
Evet.
Tamam mı?
Tabii ki.
Sırtımız dönük sana dönebiliriz. Hocam sen de Abdülkerim abiye dönebilir misin? Sinan abicim siz de böyle bir dönebilir misiniz sağ tarafa doğru?
Bir dakika, ben şarkı söylerken bana sırt dön.
Sinan abiye söyletmeyeceğim.
Ha evet.
O da istemiyor.
Evet, sırtınızı dönün eğer bizim şu bütün herkes sırtını döndü şu an.
Evet. Tamam ben de Sinan abinin yanına doğru geçtim. Döndüm.
Bizim şeyler de döndü.
Sinan ne haber Sinan?
Kameraman da döndü yalnız
Hadi.
Sinan kutluyorum, jüri üyesi olmuşsun.
anlayamadım nereye çekecek.
Hadi.
Dönün sırtı.
Alt yazıyı al arkadaşlar.
Ertem ben seni görüyorum. Sırtın mırtın dönük değil. Tam dön.
Tam döndüm. Tamam.
Tam arkanı dön. Heh, şöyle güzel.
Döndüm.
Tamam. Döndün mü?
Bizi bir göster. Ben Rasim'in koltuğuna geçtim.
Fenerbahçe evet bak.
Tamam.
Jüri. Bravo bravo. Benim yerime otur. Otur oraya. Bravo. Şimdi yılbaşı için Fenerbahçeli kardeşlerime bir şarkı hazırladım. Çünkü Galatasaraylılarda, Fenerbahçelilerde yılbaşı için bir maçı bekliyorlar.
Bizi de bir gösterseniz. Biz sırtımızı döneceğiz.
Onların yılbaşısı 1 Ocak değil, 8 Ocak. 8 Ocak'ta Kadıköy'de büyük maç var. Ve ne olacağını hep birlikte göreceğiz. O maçın neticesinin 5, 6, 7-0'dan aşağı olmayacağını söyledim.
Sinan.
Maç sonunda da biz Galatasaraylılar Fenerbahçeli kardeşlerimize şu şarkıyı söyleyeceğiz.
Ses tanıdık geliyor.
Ver reji!
Ses tanıdık geliyor.
Esip geçen yel gibi neden yoksun yanımda, bir sen yoksun, arar gözler hep seni. Musti, büyük büyük sanatçı Musti.
Neden yoksun yanımda,
Bir sen yoksun, sorar gönlüm hep seni. Bir gün gelip de karşıma çıkınca başkası varsa dilin ucunda ağlatma. Fener ağlama. Bir gün gelip de karşıma çıkınca Apo abimi göster. Dilin ucunda ağlama. Fener ağlama. Ah ne efsane şarkı bu be.
Göster. Oo, alkış. Bak Apo abim döndü. Aa, Ahmet Çakar yarı döndü. Döndü, dön. Dön. O da döndü. Bir Sinan abi beğenmedi.
Giden
Sel gibi,
esip
hep geçen yel gibi. Neden yoksun yanımda, bir sen yoksun. Arar gözler hep seni. Neden yoksun bir sen yoksun.
yanımda,
Arar gönlüm hep seni. Hadi hep beraber. Bir gün gelip de karşıma çıkınca başkası varsa dilin ucunda ağlama. Fener ağlama. Haydi. Bir gün gelip de karşıma çıkınca başkası varsa dilin ucunda ağlama. Fener ağlama.
Bir gün gelip
De karşıma çıkınca gençler kalkın. Kalk. Ağlama. Fener ağlama. Bir gün gelip de karşı. Hadi Sezgin abi. Başkası varsa dilin ucunda ağlama. Fener ağlama. Haydi. Ya efsane bir şarkı ya. Fener ağlama. Bir gün gelip de karşıma çıkınca başkası varsa dilin ucunda. Hocam beraber ağlama. Fener ağlama. 8 Ocak'ta bunu söyleyeceğiz. Fenerbahçe'yi mağlup edeceğiz.
Rasim Ozan'a bir alkış arkadaşlar. Rasim senden bir ricam şimdi. Önce Abdülkerim abi döndü. Sonra Ahmet Çakar döndü.
Ha ben
Evet.
Sonra ben döndüm. Dönmeyen bir tek Sinan abi.
dönmedim Sinan.
Sinan abi yan döndü. <laughs> Şöyle bir yan döndü.
Kararsız. Kararsız.
Yan
Şimdi
Yarım döndü.
döndü, yan.
bir dur Rasim.
Beğenmedim.
Kime gidiyorsun? Ahmet Çakar'a mı? Abdülkerim Durmaz'a mı, bana mı? Kime geleceksin?
Ben Abdülkerim abime gitmek istiyorum.
Hadi git.
Beraber o gün o centilmenliği gösterecektir.
Yakıştınız.
Biz bak ben tek şey istiyorum. O benden ne isterse yapacağım. Eğer biz galip gelirsek bu şarkıyı beraber söyleyelim Apo abim.
<laughs> Nasıl Emir?
Siz galip gelirseniz senin istediğini ben yapayım.
Yıkılıyordu bir de.
Beraberlikle ortada kalalım.
Bir dakika. Tamam.
Heh.
O zaman şey.
Buyur.
Biz galip gelirsek benim istediğim şarkıyı söyleyeceğiz beraber.
Aynen ha.
Bir Mahsun Mor Menekşe.
Sen mi?
Tamam aynen bak.
Ağlıyor Mone.
Aynen uzlaşalım bak. Eğer bir verin oğlum, bir şey verin, niye vermiyorsunuz?
Evet.
Sesi verin.
Sesi verin arkadaşlar.
Abi bak.
8 Ocak'ta.
8 Ocak günü Fenerbahçe efsanesi Apo abim diyor ki Fenerbahçe galip gelirse bir mahzun mor menekşeyi beraber söyleyeceğiz.
Evet. Estağfurullah. Evet.
Arka tarafı versenize Derin Ses Türkiye'yi.
Ben suratım mor olurum. O günü görmeyeceğiz inşallah biz Galatasaraylılar olarak beraber söyleyeceğiz.
Hadi Rasim.
Eğer biz yenersek de bunu söyleyeceğiz.
Sen kapalı mı WhatsApp'ın?
Evet.
WhatsApp'ın kapalı mı?
Şimdi büyük sanatçı, üstadım, az solist, Bülent Ersoy'ları, Zeki Mürenleri hepsinden yüksek sanatçı.
Söz orada. Ben az solistim. Hayır hayır, Ertem'den sonra.
Bülent Ersoy'u, Zeki Müren'i solda sıfır bırakan
Sen söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim.
Ahmet Göte Çakar.
Sen söyle.
Sen söyle sen. Ahmet Çakar. Ne dedin? Ne dedin?
Ahmet Göte Çakar. İstanbul erkekteki lakabı bu, Göte hayranı.
Evet, Ahmet Hoca da sırtımızı dönüyor. Sinan abicim döner misin rica etsem ne olur? Sadece Sinan abi onu yapalım ya.
Şeyi alayım.
Dönelim evet.
<laughs> Ne olur ya.
Şeyi rica edeyim.
Mikrofonu verin Ahmet Hoca'ya.
Şimdi biz jüriyiz.
Ha, hocam alır mısın mikrofonu size zahmet? Evet hoca hangi şarkıyı söyleyecek?
Efendim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, 2022 yılını çok kısa sonra, gün sonra terk ediyoruz ve yepyeni yıla giriyoruz.
Bilmiyoruz kim olduğunu.
Umarım 2023 vatanımıza, milletimize, hepimize uğurlar, sağlıklar getirsin efendim.
Ahmet Göte Çakar dedi ya.
Repertuarımda bildiğiniz üzere çok fazla parça var.
Ali nasıl?
Yaklaşık 40 yıldır sahnelerdeyim.
Hocam nasıl
Ama beni
Zeki Müren
nefes alıyorsun?
benden alan,
üstadıdır hocam.
Hocam su fışkırtıyor sanki.
beni çok mutlu eden ve bende çok fazla anılar bırakmış.
Su fışkırtıyor.
İşte geliyor.
Hocam sana bir tezahürat var önce, bir saniye.
Haydi bravo dur.
Dur Ertem, bırak dinleyelim çok.
Alkışlayın hocayı arkadaşlar.
Dinleyelim lütfen.
Hadi abi.
Sanat.
Biliyorsunuz bizler alkışlarla yaşarız.
Oo.
Çok uzun yıllar önceydi, belki 40 yıl.
Bravo alkış. Dur ya dur. Söyleme abi, dönme hemen böyle şey olur. Abi daha dur, adam performansı yok orada. Dinleyelim.
Çağır sevgilim. Sesi yükseltin arkadaşlar, sesi yükseltin. Çok uzun yıllar önce Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz çok gelirlerdi benim sahne aldığım mekanlara.
Çağır sevgilim, istersen şahidin senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdıksın sevgilim.
Nikahına
beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Sevgili Sinan Engin, hoş geldiniz efendim. Abdülkerim Durmaz, Fenerbahçe'nin veda iftarı, hoş geldiniz gençler, sevgili misafirler, hoş geldiniz. Yeni yetme.
Ayrılık bizce, bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Hayaller
kurardık biz yıllar önce.
Hiç yoktu
hesapta
ayrılık bizce.
Bilirsin seni kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Efendim Sayın Sinan Engin, şeref verdiniz. Apacığım.
Bu gülleri Sinan Engin gönderdi. Kırmızı gül bulamamış, yeşil gönderdi.
Hiç fark etmez. Sinan kardeşimiz göndermese de olur.
Büyük sanatçı Ahmet Hocam için.
Abdülkerim Bey, teşekkür ederim efendim. Oo Kirli Ali, siz de hoş geldiniz beyefendi. Hanımefendi hoş geldiniz.
Garibin biri
İsem sevemez miyim?
Aşkla
karın doymaz diyen ben miyim? Şimdi çok zenginsin, ben ayrı garip. Sana bir buket gül vermez miyim?
Garibin biriysem sevemez miyim?
Aşkla karın doymaz diyen ben miyim?
Şimdi çok
zenginsin, ben ayrı garip. Sana bir buket gül veremez miyim?
Efendim, saygı ve sevgilerinizle huzurlarınızdan ayrılıyorum. 2022'ye hoşça kal diyoruz. Merhaba 2023, saygı ve sevgilerimle. Evlatlarım, gençlerim hoş geldiniz.
Hocam, bütün gençler bana yanıma geldi. Bir susturun. Kesin geç. Şimdi nikah masası. Hocam, ben demin bir dışarı çıktığımda kadrajdan çıktım. Bütün gençler yanıma geldi. Abi yaparsan sen evladı gibisin, Ahmet Çakar'ı sen ikna edersin. Hocam o hayatını etkileyen şarkıyı söylesin. Sukiyo şarkısını söylesin.
Bravo.
Hocam lütfen
Söyle.
Ver müziği, ver.
bize
Söyle.
Ama azıcık karartın, şeyi karartın.
sikiyor, sikiyor, sikiyor.
Efendim, biliyorsunuz Büyük İmparatorluk Japonya.
Sıkıyor, sıkıyor.
Uzak Doğu'nun devi.
Abdülkerim abiye bak. Sıkıyor.
Uzak Doğu'da çok önemli bir ses var.
Abdülkerim abi. Sinan abiye bak.
Abdülkerim abi
Yaşını başını almış bir hanımefendi.
krize girdik hocam.
Çok eski arkadaşım.
Krize girdik.
Bir dakika hocam, hangi şarkıyı söylüyorsun?
Krize.
Sukiyo'yu mu?
Sukiyo Sukiyo söyleyeceğim.
Japonların seni seviyorum, senden hoşlanıyorum manasına gelen Sukiyo şarkısıyla veda ediyoruz 2022'ye.
Verin arkadaşlar, tamam.
Merhaba 2023, hoş geldin.
Sukiyo, sikiyo, sikiyo.
Suyo, Sukiyo, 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 Sukiyo. Bu şarkı Japonya'nın en önemli parçalarından biri. Manası Japon dilinde Türkçe'ye çevirdiğimizde seni seviyorum, sana hayranım, senden hoşlanıyorum manasına gelen Sukiyo'dur Japonca'da.
静かに愛をささやく夜なのね。もっと会えたらもっといいのね。肩が冷たいわ、どうして。
Efendim, bizden şimdilik bu kadar. Sevgili Sinan Engin, sevgili Rasim Ozan Kütahyalı, sevgili Ertem Abdülkerim Durmaz, saygı ve sevgiyle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Güle güle 2022, hoş geldin büyük umutlarla 2023. Yo, sikiyo, sikiyo.
Hocam, hocam. Hocam. Seni alın beni. Kulise alın.
Oh.
Yok.